Geldi gene var.
Hey, hey Miss Marvel, bye bye sana, görüşürüz.
Yani hayrola sen ne ara bu kadar da New Jersey'den çıktın geldin.
Ha, iyi de.
Poşetin içine, içinde ne var? Ne koydular içine bilemezsin.
Hoş geldiniz sevgili geekler. Neden harmonika çalarak başladığımı sormak istiyorsanız cevabı şudur. Çünkü Miss Marvel izlemekten daha eğlenceliydi bence mesela.
Kesinlikle katılıyorum.
Kesinlikle. <laughs>
Bakın arkadaşlar, biz bugüne kadar Geek Yapar'da çok kafamıza göre takıldık. İşte bir dizi incelemeye başladık, üç beş bölüm inceledik. Sıkıldık, bıraktık ortasında, size haber bile vermedik. Bazen hepinizin beklediği bir içerik oldu. O sırada canımız tatile çıkmak istiyordu, şey yapmadık falan falan. Ama dedik ki bir kereliğine en azından olsun birazcık e, profesyonel davranalım ve başladığımız işi bitirelim. E Marvel'ın da dizisi yani böyle kenar köşesi bir şeysi değil, hani kimse izlemiyor olmasına rağmen. Hani değer dedik ama hani kusura bakmayın biraz şikayet ede ede, biraz surat asa asa, biraz istemeye istemeye konuşacağız biz Marvel'ı.
Evet.
Çünkü yani bir şey oldu benim için açıkçası. Hani böyle aman Allah'ım nasıl böyle bir şey yaparlar, çok alındım, evde Marvel'a mektup yazdım gibi bir durumum yok. Ama yani izlemesem de olurdu.
Kesinlikle olurdu. Bir de bölümlerde böyle elli dakika falan ya. Son iki bölümü ben biriktirmişim inceleme çekmeyi bıraktık diye.
Evet.
Böyle izleyeyim diye başına geçtim. Şey diyorum böyle ya film izlerim bunu izleyeceğime. Yeni bir şey.
İki saat neden bunu izliyorum?
Evet. <laughs>
Bir de doldurma gibi ya. Yani hani elli dakika var da diyalog yok.
Çok doldurma gibi ya. Hikaye de çok boş.
Ekstra bir e, görsellik bir şey yok. Oradan oraya koşturan gariban çocuklar var.
Evet. <laughs>
Pa şey diye böyle diyorsun, Müslüman diye. Neyse yok, bu espriyi de yapmayacağım artık, yeter. Bu espri de baydı yani <laughs> artık kesinlikle. Ha, bilmiyorum yani işte dizinin efendim bir her zamanki gibi bir süper kahraman kısmı vardı. İşte kız ışık atıyor falan. Mesela onlar iyi peki, çok ilginç mi bilmem. İlginç bir güç bu arada aslında. Yani özel efekt olarak izlemesi ilginç. Daha önce görmediğimiz. Herkes yumruk atıyordu burada.
Güzel görünüyor bir de yani estetik
Evet.
Bir şey oluşturmak falan böyle.
görünüyor. Ee, bir de zaten o çizgi romana da bağladılar yani geri konuşuruz diye Embigen o şeyi değişik bir format yani onu o şekilde kurgulamaları muhtemelen yapamayacaklar diye hani direkt olarak uzunu büyütmeyi yapamayacaklar diye.
Sizce niye ama yapamayacak diye bir şey yok. Tabii ki istese yapabilir. Niye böyle bir karar verdiler acaba?
İşte Nur
Evet.
Nur evreni filan.
evreni falan.
Ha, gene günün sonunda mesela hani öyle bir yerde çocuğu tutuyorduk. Kamran'ı böyle ele dönüşüyordu filan.
Hı hı. Evet evet evet.
Evet.
Hani gene aslında çizgi romandaki biçime de benziyor bir yandan.
Hı hı hı.
Ama işte kaynağın nur mur. Bu arada bu güç aslında çok ilginç bir güç. Yani böyle mesela bu şeyin gücü bu arada aslında. İşte Invisible Woman'ın yani Fantastic Dört'teki kadının gücü.
Hı hı. Evet.
Ee, o karakterin şimdi çizgi roman dünyası dev bir derya ya.
Fantastic Four falan genelde tabii ana akım bir şey oluyor. Ama böyle kırk yılın başı karanlık bir öykü ya da artı on sekiz, artı on altı falan çizgi romanlarda bir anda o güçle o kadının neler yapabileceğine dair hiç daha önce düşünülmemiş şeyler ortaya çıkıyor.
Hmm.
Yani böyle boğazını tıkayabiliyor insanları ve boğabiliyor insanları <laughs> falan filan. Patlatabiliyor içeriden filan.
Mantıklı.
Ama işte bunu asla böyle kullanıldığını görmeyeceğiz tabii ki Disney'de veya Miss Marvel'da.
Disney izliyoruz çünkü.
Evet, bu kızcağız kendine basamak falan yapacak işte.
Evet.
Şeyler bile daha sertti yani o Falcon and the Winter Soldier. Burada bir de yani yaşları küçük olduğu için.
Onlar tabii.
Aslında yani küçük yaşa yaş açısından bayağı iyi bir güç ama bence hiç akıllıca kullanamadılar yani hani şu e, tasarım olarak güzel görünüyor gördüğümüz şey de sadece elini uzatıp bir şeyleri tutmak, kavramak, atmak gibi kullanıyor yani.
Hı hı hı. Ya bu dizinin genel sorunu bence bir şeyleri anlatırken hiç ilginçleştirememesi.
Hmm.
Şey de öyle mesela dövüştüğü e, villain'ı sayılabilecek o cin şeyi de o kadınlar, yaşlı teyzeler falan da hiç ilginç değillerdi yani
Hmm. Hı hı.
Evet, kimse onların o hiç ne anlam veremediğimiz garip silahlarını falan bir oyuncak olarak hayal
bence. Evet.
Yani.
etmiyordur mesela. Şu anlamadık çünkü yani.
Neydi onlar yani?
Öyle. Neydi onlar?
Geldiler gittiler bir de. Kadın Pakistan'a takip etti gitti orada öldü.
Ölüverdi şıp diye falan böyle hop diye biten bir hikaye.
İlginç bir kendi tarihine bir zaman loop'u gibi bir şey yaptılar değil mi arkadaşlar ya?
Hmm.
Onu ben yanlış anlamadım.
Evet. Öyle bir şey oldu.
O kurtardığı
En başta kurtaran aslında yine bizim kızmış falan.
Hı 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 hı.
o kurtardığı çocuk kim? Annesinin annesi mi?
A- e, evet öyle mi oluyor?
Kim o? Değil mi?
Anne, evet. Ha, yok. An, an- ha, çocuğu diyorsunuz. Tamam evet
Tabii çocuğu kurtarıp babasını ölüyor.
Evet, annesinin
annesinin annesi.
Annesinin annesi.
annesi.
Annesinin
Hı hı.
O tanıştığı tip de an, babaannesi, ya anneannesinin ailesi olmuş oluyor.
annesi tamam. Ha,
Onlar da işte bir cin ve de bir Müs- Hindistan'da yaşayan bir Müslüman adammış.
evet.
Evet.
İkisi evlenip e, tek başlarına yapamayacakları bir şey yaratmışlar.
Bak, evli.
Böyle diyordu.
Evet.
Yani bayağı <laughs>
Evet.
Mesela o Müslüman adam ne kadar moderndi değil mi?
replik olarak.
Hani ağaçın orada kadın
Tabii. <laughs>
Yani hemen evine alıyor.
buluyor, işte gentleman evine alıyor.
Ne ara nikah kıydınız? Çocuklar yapılıyor, bir şeyler oluyor.
Hiç şey demiyor, senin başın açık falan. <laughs> Ne bileyim.
Belki arada o krizler yaşanmıştır.
<laughs> Yaşanmıştır.
Orada zaman atlaması yaşadık. Tanıştılar sonra hamileydi biliyorsunuz ki.
Hayır yani tabii ki modern görüşlü, açık görüşlü bir Müslüman olabilir. Onun öyküsü anlatılabilir falan ama
Tabii ki.
Biraz bir de zaman da eski ya.
evet.
Hmm.
Hindistan'ın o herif öyle bir adamcağız yani, şey değil ki böyle ne bileyim ben. Yani işte o yani politik doğruculuk, culuk, culuk, culuk ötesini biraz onu hissedemeden izleyemiyorsun bu diziyi yani.
Ya o komple e, Pakistan'a gittikleri yerleri biraz böyle turizm acentası e, tanıtımı gibi yapmaya çalıştıkları için ben oralardan hiç keyif alamadım.
<laughs>
Aslında yani New Jersey'nin o e, dandik gökdelen sokaklarını görmektense oraları görmeyi tercih ederdim.
Normalde tercih edersin.
Ama gerçekten o Pakistan'a geçen iki bölümü ben sardırarak izledim. Çünkü o kadar sıkıcıydı ki yani.
Biraz da görsel olarak da benim de şik- şike- şikayetim şu. Siz mesela geçen tartışmıştınız ya bu filmler masal mı bilim kurgu mu
Hı.
Hmm.
falan.
Ya görsel olarak da o kadar gerçekçiliğin dışında geldi ki bana, hani o mesela tren sahnesi, o kalabalık bilmem ne şey bekliyorum orada.
Hmm.
Ha, o yığının içinde dolaşıyormuşum gibi böyle boğulayım onları izlerken istiyorum ama o kadar yapay gözüküyor ki.
Katılıyorum sana.
Ee, hiç hissedemedim yani onu.
O pazar yerleri falan da öyleydi. Biraz böyle otantik bir yerler
Evet.
Ve bu mesela normalde...
gösterelim demişler.
Ha evet aynen.
Görmediğimiz herhangi bir şekilde herhangi bir pazarda ya da başka bir filmde görmediğimiz herhangi hiçbir şey göstermediler. Niye gittik oraya kadar yani mesela?
Kesinlikle.
Ya ve mesela çok garip değil de şey bir detay yani, saçmalama Ömercan diyebilirsiniz buna ama ben mesela şimdi bunlar işte Pakistan'a gitti, kuzenleriyle falan buluştu ettiler ya. Sonra da kuzenleriyle bunlar geziyordu. Ben tren istasyonu görmek istiyorum dedi. İyi sen siktir git dediler. <laughs> Sonra bunlar eğlenmeye gitti falan. Hocam böyle olmaz ya Doğu kültüründe. Kız başına gelmiş turist kuzenin uzaktan.
Bir de tanımıyor, etmiyor, hiç
Tanımıyor etmiyor.
Evet.
bilmiyor kimseyi. Kime adres soracak?
Bir de bir şey diyeceğim. Ee, Pakistan'da Google Maps yok mu?
He.
Neden simitçiye sordu?
Ha.
<laughs> Acaba Kamala?
Sen simitçiye sormuyor musun? Hepsinden bakıyorsun.
<laughs> Ben her zaman Maps'ten bakarım.
Ben sorarım simitçiye. Simitçileri ezdirmem şu anda.
Ya, ya yok orada kız yalnız kalsın, o öbür yakışıklı, yeni yakışıklı çocukla tanışsın diye.
He.
Hep de yakışıklı çocuklar tek tek diziye
<laughs>
Maşallah üç tane yakışıklı çocuk gördük yani.
giriyor. Evet.
Hiçbiri böyle şey olmuyor yani. <laughs> Hani böyle ya, tamam ya bu kim ya falan böyle de hepsi nazik, tatlı.
Ay benim daha çok takıldığım şey orada pazar yerine yalnız kalması falan değil. Birileriyle tanışıp ondan sonra akşam bir de partilemeye gitti kız. Ne alaka yani?
Evet evet aynen.
Bir de şey yapıyorlar. Ne yapmışlardı?
Bohem bir hayata geçiş yapıldı orada.
Bir kebap türü vardı ya, onu falan yapıyorlar diyorlar.
Ha evet ya. Uf, neydi?
Yani hayrola sen ne ara bu kadar da New Jersey'den çıktın geldin.
Ha, neydi?
Poşetin içine, içinde ne var? Ne koydular içine bilemezsin.
Küçük yaşında.
Biraz e, son bölümdeki şeye gelelim arkadaşlar. Şimdi e, süper kahraman öyküleri, filmleri çok çok fazla olduğu için biraz böyle hep bir öncekinden bir şeyi farklı yapalımcılık oluverebiliyor. Mesela Iron Man'in filmi çıktığı zaman o ilk, işte o sonunda benim lan Iron Man falan yapması çok değişik gelmişti.
Hmm.
Evet.
Çünkü o zamana kadar Örümcek Adam'ından Superman'ine, Batman'inden herkese yani gizli gizli falan.
Gizli yani alter ego saklıyordu onu.
Şimdi burada da şöyle bir tercihte bulundular. Tamam, dünya bilmiyor, kız öyle şey gezmiyor. Ama mahallesi biliyor galiba artık. Yani anası babası da orada kızım falan diye bağırıyorlar yani.
E tabi.
Evet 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 aynen.
Böyle yani onu da söylemeden geçemeyeceğim. Nasıl bir aile ben anlayabilmiş değilim. Yani en başta böyle hani akşam dışarıda bile kalamazsın diyen o aile.
Aynen. Orada
Suçla savaş kızım.
Birdenbire ay
O tabii yani.
süper fa-
öğrenir öğrenmez. Bak sana kostüm yaptım.
Evet.
Kostümü nereden aldı? Nasıl yaptı? O, o evde yapılabilecek bir şeye benzemiyor yani.
Ve oradaki hani o şeylerle dövüş anında da böyle şeyler yürü falan, hani kız ölüm ölmek üzere öyle yazdığı an bir şey oldu kadın. Ay gitti kızım falan diye. Onun dışında şey yani yürü Kamala falan yapıyorlardı orada.
Hocam oradan yani bunlar işte Amerika'da yaşayan Müslümanlar biliyorlar polis şiddetini falan. Ya oradan bir kurşun sekip kızın beynine girse yani.
Biliyorlar.
Evet.
Neyse kız da zaten mi diyecekler yani, Allah korusun artık çüş ne bileyim ben.
Hayır.
Ya evet o şey bence de çok aşırı tutarsız ve saçma yani.
Evet.
Hem, hem baştaki tavrıyla sonraki tavrı
Evet.
Evet, evet.
açısından hem de yani mantık yani bir çocuğun geldi.
Hı hı.
Ee, işte şeylerin, Kaptan Amerikaların, Hulk'ların olduğu dünyada ben de bir süper gücü sahibim dedi. Peki olabilir, yani tamam delirmiyoruz.
Hı hı.
Ama yani sonra hadi kızım eyvallah helal olsun şampiyonumuzsun falan.
Ba- aynen. Bari onları koymayın yani, zorunda değilsiniz ki.
Yani ya da işte elli dakikan var, daha düzgün bir şekilde yavaş yavaş
Biraz daha evet, arada bir
İşte bence
anlatabilirsin yani.
çatışma olsun.
sırf daha önceki örneklerden farklı olsun diye de bu tercih var. Hani bu sefer bu kızı e, destekleyen bir aile
Hı.
Aynen, aile var.
bilmem ne ortamı yapalım.
Ama o zaman en baştan beri öyle yapsalardı. O da bir seçenekti yani.
Haklısın. Direkt öyle bir şeye dönüşebilseydi, dönüşebilirdi filan.
Ne bileyim hani hem biraz işte senin az önce dediğin gibi hani biraz oradan gösterelim, biraz buradan gösterelim. Bu kültürü de tanıtmadan geçmeyelim ama işte onu da tanıtırken şöyle yapalım gibi bir kafaya girmişler.
Evet.
O da hiç- her şeyi yarım bırakıyor. Yani ben e, şeyi söylemek istiyorum Miss Marvel'la ilgili. Dizi Atiye gibi yani. Bunu da şu açıdan söylüyorum.
Hmm.
Atiye'nin de böyle çok temel aldığı işte e, bazı kültürel öğeler vardı.
Evet.
İşte e, anne ve kızı, kızlar annelerin kaderlerini yaşarlar. O gön kültürel göndermeler falan. Ve kurduğu böyle bir distopik bir dünya vardı işte çok detaylı şey yapmadan. Yani insanlar artık çocuk sahibi olamıyor bu mitolojik durum yüzünden gibi bir şey söylüyordu.
Hı.
Sonra altı bomboş ve e, işte bir sezon boyunca oradan oraya gittikleri, Kapadokya'dan sonra tüneller kazdıkları bir dizi izledik.
Hı hı.
Bu Miss Marvel'da biraz öyle gibi geliyor bana. Yani karakterlerin hepsi mesela o şeyh karakteri camideki çok güzel e, şeyler söylüyor. Çizgi romanlardaki replikleri kullanmışlar birebir.
Hı.
E, ya da işte o şey yaptığı, Kur'an'dan alıntı söylüyor zannedip Lincoln'dan söylediği falan.
Hı hı.
Aslında çok güzel olabilecek mesajlar. Pakistan'a gittiğinde o e, büyük annesiyle annesinin arasındaki çatışmayı görmemiz.
Evet.
Oradan bizim Kamala'yla annesinin neden böyle bir ilişkisi olduğunu anlamamız. Bunların hepsi çok güzel. Ama ben bunları izlemektense ya bunda aksiyon dizisi yaptık, oradan oraya çocuklar koştursunu izliyorum. E bana o mesaj geçmiyor. Haliyle ben Atiye izlemiş oluyorum.
Hı. Evet. Yani Atiye'yi ben izlemedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Ama güzel bir benzetme.
Ben boşu boşuna konuş.
Ben izledim Deniz.
Ayrıca bir sürü insan izliyor. Allah Allah, bana mı anlatıyorsunuz?
Atiye izleyenler yazsın. Deniz başarılı mı bu benzetmesinde?
İşte Bruno, Kamran, ne bileyim abisi kızın falan çeşitli karakterler var. Öbür neydi, Hatice miydi? <laughs> Uydurdum. Neydi öbür bir tane kızın adı?
Ee, yok.
Nakia.
Na Nakia öyle bir şey.
Ya.
<laughs>
İşte alakası yok.
Onlar falan var, çeşitli karakterler. Ne bileyim akllarında herhangi birisinin hakkında bir şey söylemek istiyor musun?
Ee, şöyle karakterlere biraz Twist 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 yapmaya çalışmışlar. Mesela o bulileyen e, kız hayatını kurtardı diye bunlara yardımcı
Ha doğru.
Aynen.
oldu. O belki işte.
Ay o çok artık toz pembe bir an mıydı acaba?
Evet öyleydi ama hani değişik bir şey en azından.
Gerçi şöyle, kız o kız da meşhur olmak isteyen, hani işte TikTok, Carçurt hesabı olan bir tip
Hı hı.
Evet.
falan. E bir süper kahraman belirdi ya da tabii ki peşine takılırsın aslında onu yani. Çok saçma değil.
Ha, çıkar ilişkisi.
Ya oralar e, şimdi okul okul sekansı zaten komple faildi.
Tabii çıkar ilişkisi.
Yani birden her herkes bir yerden peyda alıyor böyle.
Ya tabii canım.
<laughs> Hani nasıl oluyorsa.
Ha evet ya. Ya bak orayla ilgili söylemek istediğim bir şey var. Gene çocuk dizisi, Disney Plus dizisi falan olmasıyla ilgili beni çok rahatsız eden şöyle bir şey var. Şimdi okul sahnesinde bir takım bizim karakterler koşturuyor okulda, işte polislere şey yapıyorlar filan. Polisler de yani polis yani SWAT ekibi böyle makinalı tüfekli, full zırhlı falan. Hani öyle mahallenin ha ben şu çocuğu biliyorum her gün dükkandan simit alıyor diyen yerel polisi de değil.
Evet.
Özel tim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar Amerika'daki polisi biliyoruz. Amerika'daki polis önce vur sonra belki soru
Sonra sorgula.
Aynen.
sorarız şeklinde filan.
Evet.
Şimdi bunlar ama hani o tamam yine de bunlar çocuk, bunlar silahsız filan diyebilirsin.
Bir de bir okuldalar falan.
Okuldalar filan. Ama şimdi bir kere biz post süper kahraman dönemindeyiz Marvel'ın.
Hı hı.
Artık insanlar biliyorlar süper kahramanları, süper güçleri bilmem ne. İşte hatta devletin güvenlik kolluklarının süper güçlere karşı bir takım protokoller bir şeyler geliştirmeye başlamış olması beklenecek bir şey.
Hı hı.
Ve orada da şöyle bir şey mantıklı geliyor bana açıkçası. Amerika'da hakikaten yani hani karşındaki şeyin zanlının neyse işte silahı tabancası varsa onu çıkarmışsa veya hatta çıkaracağından şüpheleniyorsan bile pat vuruyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi aynı şekilde buradaki bu tiplerin de gizli silahları var. Yani o Kamran işte sağa sola ışık atıyor. Bizim kız da ışık atıyor.
Evet, evet. Hı hı.
O yüzden onlarla mücadele ederken öyle dur, elleri kaldır, elleri kaldır falan. Olmaz yani. O böyle bir şey yapmaya başladığında sıkarlar gibi geliyor bana.
Evet.
Ki mesela özel silah vermişler ellerine. Normal silah değil.
Hmm.
Belli ki o hani ışın e, çıkartıyor. Hani daha böyle özel güçleri olan insanlar için tasarlanmış falan bir şey. Ama belli ki e, eğitim de vermemişler.
Hmm.
Yani dört beş tane gerçekten hayatında idman yapmamış e, küçük çocuğu kovalayamıyorlar bile yani.
<chuckles>
Bunu da düşünmüyorlar. Benim daha çok dikkatimi çeken ve daha çok sinirimi bozan şey o sokaklarda kaçtıkları zaman vardı ya Bruno ile bizim e, Kamran.
Hı hı.
İşte Miss Marvel buluyor bunları sonrasında. Orada işte çocuk bir e, enerji patlaması yaşıyor falan. Yani bir tane şey de polis de şey demiyormuş. Uydudan bir bakalım nereden geldi bu. Yani yok mu teknoloji senin? O silah elinde varsa öyle bulabilirsin. Baya gayet e, Jackie Chan filmi gibi hadi çevreyi sarıyoruz. dört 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 bloğu kapatıyoruz.
Hmm.
E tespit edebilirsin sen bunu yani. Küçük bir şey değil ki. Yani sadece kaçıyor olsa önemli değil. Güç e, dalgası geliyor oradan. Bir ses geliyor, bir şey geliyor. Yani o kadar ekipmanla, o kadar eğitimle demek ki eğitim vermeden saldılar bunları sokağa.
Ya yok, genel olarak karşılaştıkları insanlar şey gibi ya, Star Wars'ta hep eleştirilir ya Stormtrooper'lar çok dandik falan diye. Bu dizide de öyle ya.
Bence hatta şey gibi yani evde tek başına hırsızları falan gibi bunlar yani.
Evet gibi.
Hani bizim o şeyler gene abisi mabisi de olaya karıştı işte oyuncak top bir şey atıyordu, ne atıyorlardı?
Top, softball şeyi.
Ha yani şey topu atıyor.
Evet.
Abi gene o da mesela polise şeydir, asalttır yani biliyoruz Amerika'da öyle olduğunu falan.
Evet.
Bir de hadi şeyi geçtim tamam bunlar çok iyi bir polis timi. Aralarında psikopatlara elenmiş biz iyi insanlarız falan diye takılan bir grup polis iyi.
Hı hı.
Bunların hiçbiri niye tutuklanmadı abi günün sonunda?
<laughs>
Polisin işine karıştılar.
Aslında yani yatırdılar böyle tuttular bir şeyler yaptılar ama o aralar etraf karıştı ondan sonra.
Top attılar polise. Ama olmaz ki yani gene de gene de yani hani bunun şak oyun, çocuk oyunu değil ki yani bu
Ya olmaz tabii ki olmaz.
Evet.
yani. Adresi belli bu insanların, şeyi belli yani.
Evet, yani o, o gün tutuklamadın diye ertesi gün kapısına gider alırsın.
<laughs>
Sizin çocuk dün
Ne oluyor?
Evet.
neler yaptı bize falan diye.
Yani tamam o şey kadın işte amirinin emrine aykırı hareket etti anladık da gene de polisi top atmak falan yasak abi yani Allah Allah.
Hı hı.
Hele hem de yani silahlı SWAT ekip.
Tabii canım.
<laughs>
Belki işte reşit değiller kafaları basmıyor diye ama abiyi kesin almaları lazım yani çünkü.
Abi kocaman abi yani.
Kaç yaşında adamsın evlenmişsin daha yeni yani.
Evet abi.
Saçından sakalından utan top fırlatıyorsun.
Yani hani biz bakmazken Amerika hakikaten ya biz Müslümanlara çok ayıp ettik. Biraz onlara iltimas geçelim. Siktir. Bir iki yasayı falan görmezden buna mı döndü biz bakmazken yani anladın mı?
Aslında dizinin kendisi de ona dönmediğini göstermek için elinden geleni yapıyor aslında yani.
Evet yok F B I muhabbetleri aynen yok hep bizi dinlerler bilmem ne.
Evet.
Şey yani o diyaloglar mesela ben olduğum yerde hani S C V tarafının hoşuna giden şeylerdi. Camiye gidiyor böyle işte on altı on dokuz yaşlarında erkek Arap ya da şey arıyoruz, Orta Doğulu birini arıyoruz diyor. Herkese söylüyorsun şu anda mesela onlar çok güzel diyaloglar ama işte sonra Scooby-Doo ekibi geliyor yani.
Doğru. Scooby-Doo gerçekten öyle oluyor evet, evet. Neyse böyle yani aşırı ciddi konuları aşırı tontiş bir şekilde şey yapan, arada kimsenin ilgisini çekmeyen diyeceğim bir süper kahraman miti ve şeysi sıkıştıran. Ha, biraz da ilginç aslında bütün o nur muhabbeti, cinimsi tipler ama o yok bilmem ne hançerler falan ama çok görmedik günün sonunda yani.
Hı hı.
Ya evet. Ya şey açısından biraz ilginçti. Fikir olarak hani bizim cin diye
Hı hı.
Hı.
bildiğimiz şeyler falan.
Hmm.
Bir de normal cin anlatısına da benziyor işte.
Evet evet.
Aynı dünyada aslında iki farklı boyut var. Biz göremiyoruz onları.
Hmm.
Sadece bir şey olursa görebiliyoruz falan.
Hmm.
Mesela e, Carol Danvers'ın kedisi var, o görebilir muhtemelen.
Bize de var ya öyle. Mesela falan.
Kedilerin çünkü göz perdeleri
Hmm.
Fikir güzel de onu yani işleyemedim.
yoktur.
Bir bölümde de onu böyle hologramla anlattılar. Ben ona da çok takılıyorum şey.
Ya.
<laughs> Çok basit şeylerin. Bilgisayardan üç boyutlu şey gösterebileceğin şeyleri de niye hologram yapmışsınız falan diye böyle.
Hı hı.
Hocam o Amerika olduğu için. Bolluk ve şey yani hani birisi dört yüz
<laughs>
Bulmuşken.
dolar birisi sekiz yüz dolar umurumda değil.
Evet.
Ben iki bin beş yüz dolarlık olanı istiyorum falan. Bana onu icat edeceksiniz falan diyor. <laughs>
Yani tabii Bruno da mesela anası yok babası yok bir dünya cihaz teknoloji erişimi var nasıl oluyorsa yani.
Evet.
Ya o geleceğin Iron Man'i de.
Tabii.
Neyse gelelim hadi sonuna. Ee, dizinin <laughs> heyecan verici olan.
Evet. <laughs> Sonunda.
<laughs>
Sırf o cümle söylensin diye çekilmiş olan bu dizinin.
Evet. Evet.
<laughs>
Çok beklenmedikti valla. Hani hala şaşırtmayı beceriyor eşyol eşek Kevin Feige ve arkadaşları.
Yani hani...
O kadar şey gö- yani e, işte WandaVision izledik, tam yeriydi çünkü House of M'den uyarlıyorsun falan.
Evet, olmayacak yerden çıktı.
Doğru.
Yani öbürünü aç e, şey Multiverse of Madness bekledik, o üç saniye içerisinde yok oldu gitti falan.
Hakikaten evet.
Miss Marvel'ın sonunda çıkartıyorsun bize şeyi, mutasyonu.
Peki, peki sizce arkadaşlar, e, yani bu konuda siz ikiniz ne kadar heyecanlısınız bilmiyorum ama sizce ne olacak? Yani sizce mesela atıyorum Miss Marvel bir mutant. Yani şey işte Kamala bir mutant ve şu an böyle mutantlar çıkmaya başlıyor.
Evet.
Ve işte e, ne bileyim ben yirmi beş otuz yaşlarında bir Profesör X gelip Kamala ve buna benzer tipleri toplamaya mı başlayacak? Şu an buna doğru mu gidiyoruz acaba?
Yok. Bence hiç oraya gitmiyoruz yani.
X, X-Men'cilik olmaz mı?
Nereye gidiyoruz?
Bence yok, daha var ona yani. Va- Ya olursa da şeyle e, Kamala Khan'la olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunlar zaten Marvel çekecekler. Yani o ekstra başka bir yere
Evet, The Marvels diye bir şey. Hı hı.
Hmm.
gidiyor. Zaten ben mesela e, muta- genetik mutasyon deyince hani herkes X geni diye düşündü de ben gene acaba Inhuman'lar gibi mi düşündüm? Çünkü bu e, öbür işte bizim Kaptan Marvel'ın da şeyi var ya, Kree'lerle bağlantısı hani ırksal olarak.
Hı.
Ya öyle bir mutasyon gibi düşündüm ben. Ya öyle bir genetik mutasyon gibi.
Olabilir. A- ama o o sahnenin de Tree'ye arkadan X-Men müziği verilmesiydi ya.
Ya evet
Tabii.
Bir o onu birazcık hadi buna coşun falan.
yani aynen. Hayır yani ilk gördüğümde hiç öyle düşünmemiştim. Ben direkt Inhuman gibi düşündüm.
Evet.
Sonradan e, X geni mi falan diye. Yani olursa o güzel olur. Şimdi kim niye istemesin öyle bir şey de yani.
Ama işte şey ilginç yani. E, Iron Man'in elli yaşında olduğu, Captain America'nın kırk yaşında olduğu
Evet.
Tabii.
dünyada hani böyle yeni ve toy mutantları, X-Men'leri bilmem neleri mi görmeye başlayacağız acaba falan.
Bir de üzerine M C U'ya şey de dahil oldu. Deadpool da dahil oldu. Şimdi onu da düşünmek lazım.
M C U'ya dahil oldu ama o şey demek değil.
Yani zaten
Yani Deadpool zaten bütün kurallara oyun şey yapabilir ya.
işte yani kesinlikle öyle ama hani şimdi bu evrende Deadpool'un varlığını tanıyacaksak X-Men'in varlığını zaten tanıdık demek ya yani.
Tanıdık demektir.
Ya yok şey olamayacağına göre arkadaşlar. Ee, işte Michael Fassbender bilmem ne kadrosu bu dünyada zaten varmış diyemeyeceklerine göre.
Evet.
Evet, çünkü nasıl olsun yani.
İşte gene multiverse falan.
Ama Deadpool'da da göstermediler şimdi yani şey e, gösterdiler ama hani buraya alırken başka şekillerde olabilirler falan.
Gösterdiler. Hatırlasana. Yok yani hani
Yani Hugh Jackman'ın şeyini gösterdi Wolverine diye. Gösterdi değil o.
Hayır be kız, şey vardı, küçük bir espri sahne vardı ya, Colossus'la bilmem neye gitmeye gittiğinde Deadpool ikide şey diye ya ben niye hep size takılıyorum ya, pahalı X-Men'ler nerede falan diyor.
Ha. <laughs>
Kapıyı çekiyor,
<laughs>
Evet tamam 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 tamam
kadro var orada.
Evet.
<laughs> Ama yani hani ya zaten hani şeyin şakası bir yana, o tabii ki bir şaka, bir de Deadpool'u çok ciddiye almak zorunda değiliz ama yani sonuçta bu kurulmuş karakterleri bu evrende hani zaten varlardı yapamayacaklarına göre e, herkes multiverse'den gelecek demek de çok ucuz bir numara gibi.
tamam. Unutmuşum onu. Heh,
Bilmiyorum yani nasıl olacak.
Öyle. Ama gene öyle falan olabilir bence.
Deadpool gelir. Deadpool multiverse'den gelir.
Evet.
Yani o taş anında geçer.
Evet.
Neredesin sen ya? Multiverse'den geldim işte. Bu kadar ya. Biz bunu niye yaptık kardeşim?
Ama
bitti bu kadar aynen.
Heh.
gerçekten şeyi çok merak ediyorum. James McAvoy'lar falan gelecek mi?
Hı hı.
Ya herhalde onlar olsa olsa Patrick Stewart gibi böyle paralel X-Men olarak cameosunu mameosunu yapar.
Evet. Bir maceralık gelip gitmek falan gibi.
Evet, hatta koca bir film bile değil yani, gene cameo mameo gibi.
Evet.
Ama çünkü hani biz gene bu saatten sonra James McAvoy'lara dönmeyiz herhalde artık ya.
O biraz gerçekten saçma olur
Değil mi?
Garip olur ya.
ama yani. <laughs>
Ya bir de yani ne bileyim. Ya yapmasınlar
Şey de var
İsteyen
lütfen, yapmayın, <laughs>
biliyorsun.
var mı?
istemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Fantastic Dörtlü filmi de gelecek yani bir noktada. Hani faz dörtte gelecek mi bilmiyorum ama beşte garanti gelecek yani.
Evet. Yok, adı çıktı artık, evet.
Evet yani.
F dört falan diye.
Evet.
Hani dörde yetişecek mi onu bilmiyorum. Tarih açıklamadıkları için ama beşte garanti göreceğiz yani. E, o da giriyor işin içine.
Ya işte şöyle olabilir arkadaşlar. Şunu yapabilirler. Bazı oyuncuları getirip bazılarını getirmeyebilirler.
Evet.
Evet, ayıp olur ama bunu <laughs> yapabilirler.
Hmm.
Ve bunun açıklaması da şu olur. Nasıl ki hani Patrick Stewart zaten kendi X-Men şey gel orası şey değildi.
Bizimkinin dünyası.
Bizim bildiğimiz
Aynen.
X-Men evreni değildi.
değildi.
Aynen, gene paralel evren gibi bir şeydi falan. Onun gibi James McAvoy'lar da orada var.
Hmm.
Ee, pardon şey yanlış söylüyorum. Hani mesela atıyorum James McAvoy var ama Wolverine Hugh Jackman değil, başkası.
Hmm.
Gibi.
Ya öyle şeyler yaşanabilir. Ölüp kalıp bir şeyler bilmiyorum. Çok ilginç. Peki bir de son after credits şeysini anlamaya çalışalım.
Hmm.
Acaba orada ne oldu?
Orada ne oldu?
Yer değiştirdiler.
Hop.
Evet.
Öyle oldu.
Da neden yani?
Evet, neden?
Şimdi şöyle, çizgi romanda onun bir şeyi varmış. Twin bu e, ne deniyor? İngilizcesi neydi hatırlamıyorum. Bir bileziği var ya.
Hı hı.
Onun bir Twin bileziği varmış ve bunu bizim Kaptan Marvel'dan önceki bir e, yani onun asıl Marvel olan asıl Kaptan Marvel'daymış o bileklik.
Hı hı.
E, biraz böyle şeye benziyor zaten. Bu nur evreni dedikleri şeye benzer bir özelliği var. Nötr böyle. Buranın zıttı gibi işliyor.
Hı.
Onun gittiği yerlerde.
Hı hı.
E, ve bu bileklikler işte sayesinde bizim zaten Carol Danvers'ın da var şey özelliği, teleport özelliği, ışınlanma özelliği.
Hı. Hı.
O iki bileklik birbirini çekiyor.
Ya, anladım.
Yani böyle bir şey.
Hmm, bir şekilde böyle matchlenip.
Aynen.
Double Dragon şey madalyonu gibi.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Sağ ol Mert. <laughs> Teşekkür ederim.
E, ama yani bu tamamen çizgi roman bilgisi. Yani şu ana kadar hani her şey çizgi romana uygun gidiyor gibi bir şey söz konusu değil. Hiçbir yerde öyle olmadı.
Yok, sadece film dizilerden bildiklerimiz hani üzerinden konuşacak olursak iki Marvel'ın birbiriyle hiç ama hiçbir bağlantısı
Evet.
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 yoktu tabii ki. Ama ne bileyim hani Kaptan Marvel'ın o güçlerinin Kree'ler de işte o kızın güçlerini yaratırken Nur adına başka bir şey dedikleri ama aslında Nur evreni olan şeyden enerji çekmişlerdi falan filan gibi.
Hı hı.
Ama ya bilmiyorum yani buna gerek var mı bilmiyorum ne oluyor.
Ya onu aslında mesela bütün internet şey diye düşünüyor bu arada.
<laughs>
Ben de bunu e, showrunner bu şekilde açıkladığı için biliyorum.
Hmm.
Haber yazarken görmüştüm. E, öncelikle işte anlaşılan aslında bu şeyin de çizgi romanda Miss Marvel'ın ilk güçlerini kazandığı ana bir gönderme olarak. Orada şöyle oluyordu. Hani shapeshift özelliği var ya çizgi romanda.
Hı hı.
Carol Danvers oluyordu bir anlığına. Yani kozaya giriyor işte bu Terrigen Mist'e maruz
Hı.
Evet.
kalınca e, Inhuman olduğu için.
Evet. Evet.
İşte güçlerini keşfederken de e, böyle Shape shift yaparak Carol Danvers
O oluyordu. Ama buradaki o
Ama
gibi oluyordu.
değil,
o...
Heh, buradaki işte insanlar dediler ki acaba burada böyle mi yaptılar bunu?
değil mi? <laughs>
Sonra showrunner'ı çıkıp dizinin açıklama yaptı.
Hmm.
Dedi ki hayır orada şey bir e, ışınlanma, aynen yer değiştirdiler dedi yani.
Oradaki Carol, bildiğimiz Carol.
Hmm. Peki bir şey soracağım. Bana mı öyle geldi yoksa buradaki Carol Danvers, yani bizim Carol Danvers değil gibiydi. En son Carol Danvers hem kısa saçlıydı hem de kırk küsur yaşında
Hmm. Hı hı.
Son bıraktığımızda öyleydi.
olması gerekiyor filan.
Biraz daha genç mi gözüküyor?
Bu böyle biraz genç gibiydi yani sanki.
Daha çıtı pıtı mı gözüküyor? Ben öyle düşünmemiştim aslında ama sen deyince bana da öyle geldi.
Evet ben de hiç aklıma gelmemişti.
Ya bu, bu sırf oyuncu bir, e, burası Hollywood, herkes güzel olmak zorunda. Hani oyuncu kızımızı da neden kırk beş yaşında çizelim, çatır çutur makyajını da yapalım gibi dümdüz bir, yani hiç böyle bir şey olmayabilir. Ama hani hatırlıyorsunuz işte Endgame'de bu kadının imajı da
Tabii son filmde daha
Evet evet evet.
başkaydı.
evet.
Bir de yani sonuçta biz bunu izlediğimiz kendi filmi işte Nick Fury falan o gençlikti ya.
Evet.
Aha, aha.
Şimdi iki bin yirmilerde falan biraz yaşlı olması lazım.
Evet, biraz daha yaşlı olması lazım.
kırk elli yaş arası falan olması lazım.
Yanlış yerden mi getirdiler yani?
Bilmiyorum, o, o ışınlandığı, ışınlanan kız pek öyle olgun gibi değildi yani. Genç bir kadın gibiydi yani. Hani bu tamamen benim şeyim olabilir yani.
Evet.
Çok rast, aptalca bir şey olabilir bu gördü, düşündüğüm ama yani bilmiyorum yani.
Aptalca derken dizinin de düşünmediği bir şey olabilir. Yani şu anda Brie Larson e, gençliğini oynadığı filmdeki gibi gözüküyor ama koyalım böyle işte diye.
Hı hı. Hı.
Yani üzerinde durmamış olabilirler. Senin akıl ettiğin şeyi akıl etmemiş olabilirler.
Olabilirler. Olabilir. Sürekli kadına böyle yirmi yıl yaşlı halde makyaj mı yapacaklar değil.
Evet. Ya da başka zamandan geldi falan gibi bir şey de olabilir.
Ya da ya, yanlış yerden getirip geldi. Aynen. Yani o anki Carol Danvers değil de.
Bir de böyle hani baktı etti odasında şaşırdı yani kendi posterlerini görünce filan.
Evet.
Ya o yüzden de biraz öyle düşündüm ben. Hani tamam nerede olduğunu anlamıyor ama hani niye yani hani aa ben ne hale geleceğim filan gibi bir reaksiyon gibi geldi o bana, anlatabildim mi
Hı hı.
Hmm, anladım.
yani?
Siz öyle yorumlamışsınız. Ben ilk gördüğümde direkt olarak şey düşündüm. Aa bu kendini Miss Marvel'a dönüştürdü.
Bana çevirdi.
O yüzden öyle mi?
Bu arada ay Deniz şimdi sen söyleyince hatırladım. Bana da öyle gelmişti. Bana sanki şey ışınlandı beden
Kendisi ona.
Hı hı.
ama zihin e, Kamala'nın zihni falan gibi bir şey.
Ha, aynen. Evet, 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 evet.
Ve şaşırıyor.
Evet ama sonra fotoğraflara bakınca o his geçmedi mi size? Çünkü kadın fotoğraflara bakıp şaşırdı.
Geçti geçti yok geçti.
Kamala kendi odasına niye şaşırsın, değil mi?
Yok öyle, öyle değil yani sonuç olarak öyle değil ama yani bir gariplik var yani. Tabii ki bir gariplik var. <laughs> Çok şey oldu. Peki bir dakika şu küçük detayı atlamışız. Kamala Marvel demekmiş ha?
Evet, bir, bir takım anlamları öyle.
Evet.
Belli bir çeviri zorlarsan herhalde.
Evet, evet.
Sizce bu çok mu ucuz oldu yoksa sıcak duygular o babaya sarılasınız geldi mi ne bileyim.
<laughs>
<laughs>
Yani.
Yani ben şimdi kelimenin asıl anlamını bilmiyorum de hani eğer o anlama geliyorsa baştan beri böyleymiş ve ucuzmuş zaten yani. Ne diyeyim ki şimdi buna?
Evet.
Kamile.
Ne demek Kamile?
Kamala.
Kamile.
Ne demek?
Kamile.
Aynısı.
Kamile Kamala ama o.
Evet.
Kamile inanılmaz falan demek değil ya.
Ne demek?
Öyle bir şey yok.
Ne demek Kamile?
Kamil olgun demek yani en olgun, olgunlaşmaktan geliyor Kemal'den.
Okey. Ha.
Olgunlaşan kişi. Bu da hani artık herhalde şey en olgun Gibi bir anlam var. O da dişil yani.
Ha, en üst seviye falan.
Nennesi.
Yani gerçi bilemeyiz şimdi Pakistan dili falan.
Hani öyle bir o manada bir inanılmazsa Marvel'ın öyle bir anlamı var mı mesela?
Yok tabii ki.
Olabilen en iyi hali, en olgunu, en şeyi falan.
Ha. En olgun değil de hani Marvel işte ne demek? Çok iyi falan. Evet.
Muhteşem,
Öyle
Harika ha.
harika gibi bir
yani
Marvelous falan.
anlamı var.
ya muhteşem kısmı değil de böyle hani en iyi örneği falan gibi tamam olabilir yani. Ama Kamala ile Kamil'e hiç şey yapmadım şu an.
Vallahi dil bilimcimiz bile bu işin içinden çıkamadı sevgili arkadaşlar. Bilmiyorum. Efendim lafı gerçekten uzatasımız yok. Çünkü yani Miss Marvel böyle biraz kenarda köşede kalmış oldu. Ne süper kahraman tarafı çok iddialı olmuş oldu. Ne işte efendim e, biz Batılılar olarak Orta Doğu'dan özür diliyoruz kısmı pek özürlerini kabul edebileceğimiz kadar bir kuvveti olmadı. İşte Marvel evrenine yapışıklığı her zaman bu projelerde olduğu gibi biraz ilginç ve enteresan olduğu için yani sonuna kadar izlemeden edemedik. Ben mesela hakikaten Mutants kısmını meme olarak gördüm internette ve onu merak edip izledim gerçekten. <laughs> Yani yoksa açmayacaktım son bölüm. Yani açardım da bir noktada. O hevesle oturdum başına. Yani o sahne nasıl ve nasıl acaba falan.
Evet, ben de biraz öyle oldum bu arada.
Siz nasıl buldunuz? Aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Miss Marvel'ın geleceği nasıl olacak sizce? Sizce The Marvels filmi falan film mi o?
Film.
Ee, nasıl olacak acep?
Film evet.
Mutant olayı hakikaten nasıl olacak? Ee, Carol Danvers ışınlandı, bu ne demek filan falan. Aşağı yorum olarak yazarsınız. Şimdilik bizden bu kadar. Ve de son olarak böyle böyle Arapça taklidi yaparak bir şeyler söylemeyi düşünüyordum ama sonra <laughs> kızın Paki olduğunu hatırladım.
Hayır. Hayır.
Pakistan.
Geldi gene var.
Hey, hey Miss Marvel, bye bye sana, görüşürüz. Bye bye.